Şimdi otele bir tane yer geliyor. Böyle kötü bir yer. Onu almak için ilk buna basıyorsunuz. Bu hastanedeki gizli yer bu arada. Haberiniz olsun. Şimdi hemen kütüphaneye gidiyorsunuz arkadaşlar. Çok hızlı olması lazım çünkü biz bir yere gideceğiz. Neyse şimdi oy. Burada bu kitabı alıyorsunuz. Bu kitap elinizde. Otele gidiyorsunuz. Ve buraya bir ev yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi böyle bir ev oldu. Sizi seviyorum. Bay bay.